Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün bu kendinden uydulu Vestel televizyonumuzun kanal ayarını yapacağız. Öncelikle mevcut olan kanallarımızı siliyoruz. Menüden T V kanal listesi düzenleden silin üzerine geliyoruz. Sonra kumandadan yeşil tuşa basıyoruz. Tümünü işaretliyoruz. Kanalları sildikten sonra son bir kanal bırakıyor. Tekrar menüye basıp ana sayfaya dönüp ana sayfada kurulum bölümüne geliyoruz. Kurulumda manuel kanal aramada şuraya güncel arama frekansı olan on iki bin dört yüz yirmi üç yazıyoruz. Gördüğünüz gibi sinyal kalitesi geldi. Yatay olacak, otuz bin olacak. Şu şebeke aramayı mutlaka açık etkin yapmanız gerekir. Bazen açık yazar, bazen de etkin yazar. Bunu yaptıktan sonra OK'ye bastığımızda kanalları aramaya başlıyor. TürkSat'ta şu anda ne kadar e, kanallar varsa bunları hepsini güncel kanal arama sistemiyle hepsini bulup tek tek sıralayacak. En son bittiğinde de exit veya menüyle çıkış yapabilirsiniz.